Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda son zamanlarda çok fazla gelen yine bir sıkıntıdan bahsedeceğim. Daha doğrusu bizden aylar önce iletişim kurarak hizmet almak için çaba sarf etmiş fakat bir şekilde bizden hizmet alamamış kişilerin hizmetlerini kendileri çözmeleri doğrultusunda ya da kendi çözme çabasına girmeleri doğrultusunda yaşadıkları bazı sorunlardan bahsedeceğim. Kesinlikle bunun altında başka bir şey aramayın arkadaşlar. Bununla ilgili sorun yaşayanlar zaten alta yorum kısmına da yazabilirler. Dolayısıyla bu yaşanmış bir durum. Almanya'daki makamların kolay olmadığını onlar da zaten görmeye başladılar. Kimisi maddi yetersizlikten dolayı bu sürece bir danışmanlık hizmeti alarak girmiyor. Kimisi de bu parayı elzem, yani geçerli bir ücret olarak görmeyip kendisinin de yapabileceğini düşünerek bunu yapıyor. Yani biz burada kesinlikle kimseye şunu diyemeyiz. Hani zorunlu bir şekilde bir danışmanlık firmasından hizmet alın diyemeyiz. Ancak şunu da belirtmeden edemeyeceğim. Altını mutlaka çizmek istiyorum. Arkadaşlar, Almanya'daki makamlar sıkıntılı makamlar. Nasıl sıkıntılı ondan bahsedeyim. Şöyle düşünün, bir yere yetişme çabaları yok. Bir yerde işlemi hızlı yapma çabaları yok. Böyle bir zorunlulukları yok. Ya da gelecek kaygıları olmayan bir ülke içinde yaşıyorlar. Bunun da rahatlığını işlerinde yaşıyorlar. Bunun da dışında yine kurumların kendi içinde özel çalışma saatleri var. Devlet kurumlarının. Bu kurumlardaki çalışan personel buna da uyarak kendi çalışma saatlerine göre hareket ediyor. Dolayısıyla burada onları iyi anlayabilmek, onların ne istediğini bilerek onların istediği belgeleri hazırlayıp onlara gönderebilmek gerçekten çok büyük bir marifet. Bunu Türkiye'deki gibi düşünüp ben bu işlemi yaparım, ben bu işlemlerle güzel sonuç alırım diye düşünmeyin. Yakın zamanda bize Almanya'daki işlerini tamamladığını düşünen, bak abi ben vizeme de başvurdum, bak bunlar yapılabiliyormuş diye vize sonucunu bekliyorum diyen arkadaşlardan aldığımız geri dönüş şu yönde. Abi vizem red geldi, gerekçesi bu, sana bir belgeyi göndersem bakabilir misin? Ya da abi denklik belgem yeterliydi, yani daha doğrusu denklik almak için bütün belgelerim yeterliydi. Her şeyi inceledim fakat bana red verdiler. Gerekçe de şu, şunu bir okuyabilir misin? Onun dışında abi işverenim bütün belgeleri ben doldurabileceğimi düşünüyordu. 81 A'ya kendisi başvurdu ancak belgelerde yanlışlık varmış. Aylar sonra bunu bize bildirdiler. Ne yapacağız? İşveren de artık ben bu işi yapamayacağım herhalde, bir hizmet almamız gerekiyor diye geri dönüş yapıyor diyor. Bunun dışında buna benzer bir sürü zincir var. Arkadaşlar bunlara zaten biz çok fazla vakit harcayamayız. Yani buna benzer artık gelen maillere ya da bizim WhatsApp numaramız varsa kendisinde Maalesef yazıyor ama biz de bir şekilde görüyoruz, içimiz sızlıyor, yardımcı olmak istiyoruz ama bizim de bir düzenimiz var. Bizim de hizmet verdiğimiz, bizden güvenerek bize yola çıkmış insanlara harcayacağımız zamanı kalkıp da bizden öncesinde hiç hizmet almaya gayret göstermemiş, bunu gereksiz gören insanlara maalesef biz artık cevap vermemeye başlayacağız. Çünkü diğer arkadaşlarımıza bir haksızlık olacak bu bizden hizmet alanlara. Bunun dışında bize hizmet almak için nasıl ulaşacağınızı hala soranlar var. Arkadaşlar web sitemizden giriyorsunuz. Güncel fiyatları ve hizmet süreç işleyişine bakıyorsunuz üye girişi yaparak. Sonrasında eğer bu koşullar size uygunsa hizmet talebi oluşturuyorsunuz. Hizmet alma talebi oluşturuyorsunuz web sitesinden. Sonrasında da bize yazıyorsunuz. Biz zaten eğer uygunsanız size geri dönüş yapıyoruz ya da ne yapmanız gerektiğini bir şekilde anlatıyoruz. Lütfen bize de anlayış gösterin. Yani hiç kimseye bu şekilde yetişemeyiz. Dolayısıyla burada da bu konuda sizin iyi niyetinize sığınıyoruz. Burada bunun dışında arkadaşlar denklik süreçleri kolay değil. İş bulma süreçleri ve sözleşme süreci hiç kolay değil. Bunun akabinde de yine Almanya'da 81A'nın yapılması hiç kolay değil. Yani o belgelerin hazırlanıp içeri gönderilmesi vesaire. Mesela şu anda çok ilginç bir şey yaşadık. Bununla ilgili bir video gelecek büyük bir ihtimalle kendisinden. Arkadaşımızın ismini de vermeyeyim şimdi, sürpriz olsun. Kendisi için işveren değişikliğine gittik. Şehir değiştirdik. Şehir değiştirdikten sonra işvereni de yabancılar dairesine çok yakındı. Evraklarını bizzat ben kendim teslim edeceğim dedi. Elden kendisi teslim etti. Sağ olsun burada Gizem Hanım bütün belgeleri eksiksiz bir şekilde hazırlamıştı. İmza için gönderildi. İmzaları attı ve direkt işveren elden teslim etti. Rekor bir sürede ön onay ödeme bildirimi geldi. Bununla ilgili video geldiğinde zaten bunun detaylarını da göreceksiniz. Şu demem o ki biz işini düzgün yapmaya gayret gösteren ve çok iyi takip eden bir ekibiz. Dolayısıyla burada bunun artık altını çizmeme bile gerek yok. Siz bizden hizmet alanların ne şekilde hizmet aldığını çok iyi biliyorsunuz ve görüyorsunuz. Herkesin videosunu paylaşamıyoruz çünkü birçok kişi abi ne olur ben işverenime karşı sorumluluğum var, şu anda çalışıyorum, daha henüz vizem çıkmadığı için ben video atmasam olur mu? Çünkü videoları görüyorlar. Abi ben video atmadım ama kendimi kötü hissediyorum. İşte böyle böyle bir sebepten dolayı sana video göndermedim. Yanlış anlama sakın diyenler var. Bunun dışında işte bayan arkadaşlarımızın abi ben ekranlara çıkmak istemiyorum diyenler var. Ve buna benzer birkaç nedenle Onlarca kişiye, yüzlerce kişiye hizmet vermemize rağmen birkaç tane video ekleyebildik. Neden? Çünkü insanlarda hak veriyoruz. Herkesin görüntüsü ekranlara çıkmaması kendileri açısından doğru olarak nitelendiriyorlar. Ancak yine video <laughs> göndermek isteyenleri geri çevirmiyoruz. Gönderebilirler. Hiçbir sıkıntımız yok. Arkadaşlar, dediğim gibi burada hizmet alma sürecinden sonuçlanana kadarki süreç çok önemli. İletişim çok önemli. Doğru belgelerin hazırlanarak sisteme yüklenmesi çok önemli. Dolayısıyla burada profesyonelce bir destek almanızda fayda var. Bundan sonraki süreçte eğer profesyonelce bir destek almak isterseniz bizden hizmet alabilirsiniz. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki koşullarınız, yani bizim koşullarımız ve sizin koşullarınız birbirine uysun. Onun dışında hiçbir engel yok. Süreç evet biraz zor. Kolay bir süreç değil. Sabır gerektiren bir süreç. Çünkü Almanya'da az önce anlattığım gibi insanların bir yerlere yetişme telaşı yok. Türkiye'deki gibi değiller. Dolayısıyla burada da bütün dosya sahiplerinin sabırla bir şekilde beklemeleri gerekiyor. Başvuracak olan ve işinin hızlı bitmesini düşünen arkadaşlara da şimdiden söylemek isterim. Arkadaşlar, uzun bir yola çıkıyorsunuz ve bu yolda zorlu bir yol. Dolayısıyla hepinizin sabırla bekleyebileceği bir yol olmalı. Şimdiden yine bunu hatırlatmak isterim. Arkadaşlar, YouTube kanalımıza bir abone olmama durumu var. Çünkü niye? Şunu gözlemliyoruz. İzleyenlerin büyük bir kısmı abone olmadan izliyorlar. Sizden ricam, eğer videolarımızı beğeniyorsanız abone ol tuşuna basın ve bildirim zilini açın. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü bu bizim için çok değerli. Bundan sonraki süreçte de elimizden geldiğince size video atmaya gayret göstereceğim. Süreçlerle ilgili bilgilendirme yapacağım. Açık havada video atmanın keyfi bambaşka, tertemiz bir havada. Şu arkamda gördüğünüz yer benim çalışma yerlerimden bir tanesi. Dolayısıyla biz böyle yerlerde de çalışabiliyoruz. Çünkü özgürüz. Bu bizim için çok büyük bir değer. Şimdiden bizden hizmet alanlara ve hizmet alacaklara kolaylıklar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.